Mahkemenin boşamış olduğu bir kadın dinen de boşanmış sayılır mı? Erkeğin rızası olmadığı halde kadın mahkemeye başvurursa, hakim de boşanmaya sebep olarak gösterdiği gerekçeler İslami gerekçelerle örtüşüyorsa, o zaman verilen bu boşanma kararı gerçek bir boşanmadır ve dinen geçerliliği vardır. Fakat yine erkeğin rızası olmadığı halde kadın uyduruktan bazı bahanelerle mahkemeye başvurursa ve hakim de bu bahaneleri, bu gerekçeleri kabul ederse, örneğin evlilik yıl dönümümüzü unuttu veyahut beni bazen ihmal ediyor gibi gerekçelerle mahkemeye başvurursa, hakim bunları boşamış olsa dahi bu boşanma gerçek bir boşanma değildir. Bu kadın dinen boşanmış sayılmaz. Bu kadının bu boşanma sonrasında başka bir erkekle evlenmesi haramdır. O erkekle ilişkiye girmesi zinadır. O ilişkiden meydana gelecek olan çocuklar da veledi zina olur. Bu konuda ümmetin kadınları muhakkak mahkemeden sonra bir din adamına, bir alime başvurup boşanmalarının gerçek sahih bir boşanma olup olmadığını muhakkak araştırsınlar.